Ne oldu?
Hiç. Çıkıyorum ben.
Güle güle dedim ya.
Hoşça kal.
İyi dersler.
İzninle. Gelebilir miyim? Nihal içim hiç rahat değil.
Neden?
Beni affettiğinden emin olmadan da içim rahat etmeyecek. Seni üzdüğüm için çok özür dilerim.
Gerçekten üzmedin beni. Üzülmedim. Rahat ol.
Ama hala kızgınsın bana.
Değilim. Niye bu kadar dert ettin ki?
Yanlış anlaşılmaktan nefret ediyorum.
Lütfen artık kapatabilir miyiz bu konuyu? Bütün bunların bir önemi kalmadı.
Ne demek o?
Konuşmak istemiyorum demek. Ne olacaksa olur, görürüz hep birlikte.
Bir şey mi oldu?
Hayır. Ama gündemin ortasında olmaktan hiç hoşlanmıyorum. Başka ilgilenilecek hiçbir şey yokmuş gibi Nihal Behlül, Nihal Behlül. Yeter artık.
Tamam. Sen istemediğin sürece ben bir daha hiç açmayacağım bu konuyu. Barıştık mı?
Küsmedik ki barışalım.
O zaman bunu kabul et. Çok beğenmiştin. Aramızdaki barışın nişanı olarak bunu kabul edeceksin.
Bana bir şey vermen gerekmiyor.
Kırma beni. Bunu senin boynunda görmek istiyorum. Hatırım için lütfen.
Hiç gerek yoktu.
Sana uğur getirmesini diliyorum.
Dur yardım edeyim.
Aa, bakın Bihter bana ne verdi.
Aa, ne güzel.
Çok yakıştı. Ben de böyle güzel durmamıştı.
Matmazel Bülent'i bahane ediyor, gelmiyor baloya.
Hmm, yılın davetini kaçıracak o zaman.
Ya ne yazık ki öyle.
Ben geç kalıyorum, derneğe gitmem lazım. Sen de gelsene benimle.
Yok, kıyafetimle ilgilenmem lazım bugün.
Tamam, ben çıkıyorum o zaman. Akşama görüşürüz.
Güle güle.
Bihter, teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.
Aranızın düzeldiğine sevindim.
Söyledikleri için özür diledi. Ben de giyineyim de çıkayım artık. Firdevs Hanım hala modacısındadır belki. Gidince karşılaşırız.
Ama baloya kadar kıyafetini göremeyeceğiz ne yazık ki. Benimki sürpriz, dikiliyor. Harika, bayılacaksınız. Nihal'cığım, bence iki tane elbise seçmeyi unutma bak. Birini baloda giyersin, diğerini yılbaşı gecesi giyersin. <laughs> Bana bak, bunu derhal unutuyoruz. Taklidini yaptığımı bir duyarsa yanarım.
<laughs> Unuttum bile.
Canım benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.